Evet arkadaşlar, bugün End'e gideceğiz. Bu yaptığım mükemmel evde End'e gideceğiz. Gerekli malzemeler. Böyle bir sürü cartcurt. Ee, kılıç daha önemli. Daha sonra zaten şeyimiz de var, bir de ona ihtiyacım var. Boş şeyleri götürmeyeyim, yavaşlatabiliyor ara sıra. Şimdi şunları koyayım. Gerek yok böyle şeyler almaya. Kırık taş ve taş alsam ne olacak? Kafalarına taş mı fırlatacağım sanki? Balta da alayım belki. Yani iyi bir şey çıkarsa. Oo, çok fazla taşım var ama kırık taş. Çok fazlalar, ihtiyacım olmayacağı kadarlar. Of, hepsiyle uğraşmak istemiyorum. Nereden buldun derseniz azıcık elmas da var. Bir de elmas set olacağım ben. Elmas set olmadan, eşyalarım elmas olmadan ben nereye gidiyorum ya? Sen nereye gidiyorsun biraz önce? Gideyim şuradan kendime bir set yapayım. Öf. Bizim şu ağaç büyüdü mü? Hiç bakmıyoruz da. Ya sen niye büyümüyorsun ki ya? Herhalde güneş hiç görmüyordu. Ondan dolayı. Siz de açık kalacaksınız. Ya. Şimdi. Heh. Şimdi setimizi olalım. Çıkar. Ne botu ya. Üf. Bir de elimde. Bir baksanıza tüh. Şu canavar olsan şu tipe gelir miydin? Gelmezdin. Elinde büyülü taş kılıç var. Komple elmas set. Kim gelir ki buna? İşte. Bunun için dışarıya çıkacağım herhalde. Yok, yağmur yağıyor. Evin içerisinde birazcık tehlikeli olsa bile şu ağaç bölgesinde ağaç yapmak yerine bir kısmını, çok azını ben başka bir yere ayırsam. Hop hop hop. Şurası endi giriş yerimiz. Şöyle. Çok hızlı kes kesiyor. Sanki toprak toprak kazıyormuşum kadar hızlı. Elimle toprak kazmak gibi. Çünkü büyülü o biraz. Büyülü, anladın mı? Büyülü. End'e gidiyoruz. End'e gidiyoruz. Çek. Hı.
Obsidian bir dakika, birazcık daha açmam gerekiyor. Hop hop hop. Şimdi buradaki her bir... Aa, yapamıyoruz. Obsidian kırabiliyor muyum? Yok, otomobilimiz geldi. End'e gidiyoruz. Ya azıcık aç şurayı ya. Şey değil şu an. End'e gidiyoruz yani. O yüzden şu anda hiçbir şey kötü gitmemeli. Bir şey bile kötü gitmemeli. Bismillah. Hop. Ben... Şimdi ne görürsen o sana saldıracak Mirat. Bunu sakın unutma. Ya ben nereye geldim? Bunlar ne? Ha, bunlar hiçbir şeymiş. Herhalde sıkışık mı kaldık ki? Yok ya, burada hiç canavar falan yok. E ben niye böyle zor oldum? E böyle olmaması gerekiyor. Niye böyle oldu? Bir dakika. Ama böyle olmaması gerekiyordu ya. Bir yanlışlık var. Hocam niye böyle oldu ki? Kırabiliyorsam kıracağım yani. Yarım saat bunu mu kırmak uğraştım?
Ama tüm hesaplamalarımız çok yanlış ve çok saçma. Bir dakika, bir tane bir bloğu kenara bırakayım, değerlenince şey yapıp bozdurur. Ha. Şimdi orada ne olacağı belli olmadığı için ben bir set daha yapayım. Ne olur ne olmaz diye bir tane daha. Tabii boğdum bu. Huh. Şimdi ne bulabilirsem, ne yapabilirsem onu yap ama çok saçma yani. Bir dakika, daha demin beş dakika yazıyordu. Şu anda nasıl yedi dakika oldu? Ama bu imkansız ya. Gittiğim yerde canavar yok. Bismillah dedim diye mi öyle oldu acaba? Yok. Hah, kırılmıyor şu obsidyen. O zaman bir tane daha mı yapsam? Buraya bir tane daha yapacağım. Ya yanlış koyduk ya. Çalışır mı ki? Aha çalıştı. Bismillah. Yine aynı yere ışınlanmayayım. Bu sefer daha farklı bir yer. Ya yine mi? Ne yapacağım ben? Neredeyim ya? Aha böyle bir şey çıkacağını biliyordum. Böyle bir şey çıkacağını biliyordum. Böyle bir şey çıkacağını biliyordum. Lav var. Yer artık lavdır. Oho, buna iki saniye düşsem mahvolurum ben ya. Şey olsa da azıcık.
Peki bu sadece burada böyle duruyor mu yani? Hiç lav dışında başka hiçbir şey yok mu burada? En azından ende gidiş kanıtımız olarak şuradaki topraklardan, buradaki topraklardan götüreceğim. Ki inansınlar bu. İnanmaz yani, birisi gelse ben ende gittim dese ben inanmam. Hayır, ben şansım ya. Hayır. Hop hop, şöyle engelleyemez miyiz? Hayır. Öldüm. Al öldüm Mirhat. Ne işine yaradı? Gidip kendimizi... Ben kendimi kurtarmalıyım. Hiçbir eşyam olmadan şu anda ende gidiyorum. Bakalım başımıza neler. Hiçbir şey gelemeyecek büyük ihtimalle. Eridi mi tüm her şey? E her şey erimiş. Aa ya niye? Her şey niye eridi? Her şey niye eridi? Ya şimdi olmaz ya. Çok ya niye böyle bir şey oldu ki? Şu anda kendimi lava atayım, bir kurtulayım istiyorum ya. Ne saçma bir şey. End'e gidiyorum. End canavarları yok. Beni bir yere hapsedilmiş bir şekildeyim. Daha sonrasında ise bir lav yüzünden ölüyorum. Çünkü en saçma. Dünyanın en saçma ama en gezintisi ya. Ya en saçma şey. Sinirimi bozdu ya. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir maceramız da oldu.